Herkese merhabalar. dokuz on beş Ekim haftasının yorumları ve Venüs Başak Burcu geçişinden bahsedeceğim arkadaşlar şimdi sizlere. dokuz Ekim saat dördü on geçe, yani pazartesiye bağlanan gece Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Aslında Venüs Başak Burcu geçişi hiç fena pozisyonda geçmiyor. Çünkü Venüs Başak sıfır derecede olduğu zaman Regulus sabit yıldızıyla kavuşur ve bu ün, şan, şöhret veren bir durumdur. Ve bu iyi bir durumdur aslında. Özellikle haritalarınız destekliyorsa size maddi konularla ve ilişkilerle ilgili şan, şöhret getirecektir. Kraliyet yıldızlarından biridir Regulus. Şan, şöhret getirecektir. Ancak Satürn karşıtlığında geçtiği için genel gökyüzünü yorumladığımızda aslında ilişkilerle ilgili ortaya çıkan bazı gerilimler, maddi konularla ilgili bazı gerilimlerden bahseder. Özellikle üstlerle ilgili, otorite figürlerle ilgili bazı gerilimler ortaya çıkacaktır. Tabi bu hafta biraz zorlu bir hafta ayrıca. Çünkü Mars'la Plüto arasında zorlu bir açı var ve tabii bu savaşı da tetikleyen bir durum. Tabii bu dünya üzerindeki savaşı tetiklerken kendi hayatlarımızda da bireysel savaşlarımızı tetikleyen bir durum. Özellikle konumlanma durumu hangi alanlardaysa size o alanlardan gelecek bir zorluk verecektir. Zaten geçtiğimiz haftanın ortasından sonra bunun etkilerini görmeye başladık. Hayatımızda mücadele ettiğimiz, savaştığımız durumlar söz konusu olmuştur. Bu da bize bu alanlardan gelecektir. Mars Terazi burcunda, Plüto Oğlak burcunda. Bu da bize daha çok kariyer hayatlarımızla ilgili, hayatımızı dengelemeye çalıştığımız alanlarla ilgili savaşarak, mücadele ederek verdiğimiz bir durumdan bahsedecek bu hafta. Tabii zorlu bir hafta yaşayacağız. Çünkü hem Venüs'ün Satürn'e karşıtlığı, maddi hayatımız ve ilişkilerimizle ilgili bir zorluk var. Aynı zamanda da Venüs'ün, şey pardon Mars'ın Plüto ile yaptığı zorlu açıda bize e, özellikle terazi konuları ile ilgili, yani e, dengeye sokmak, adalet, hak, hukukla ilgili e, durumlarla ilgili bir mücadeleden de bahsediyor. Güneş Terazi burcunda bu haftaya başladığımızda yine Plüto'ya doğru gidiyor, mücadeleye doğru gidiyor. Bu da hayatımızla ilgili konularda bir mücadeleden bahsediyor. Yine Merkür de burada, tabii bu hafta etkisini vermeyebilir ama Merkür de e, adaletle ilgili, E, hayatımızı dengeye getirmekle ilgili anlaşmalardan bahsedecek ve bu da yine mücadele ederek geçireceğimiz bir haftadayız diyebiliriz. O yüzden bu hafta biraz zor, e, biraz mücadele etmemiz, e, savaşmamız gereken bir durum. Tabii bu e, bizim maddi hayatımız ve ilişkilerimizle ilgili Venüs Satürn karşıtlığında özellikle etkisini salı günü, salı günü çok daha fazla verecektir. E, ilişkilerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, Venüs Başak Burcu'na geçti, hizmet etmekten bahsediyor. Satürn zaten Balık Burcu'nda, bu da şifadan bahsediyor. Yani e, ya da kurbandan bahsediyor. Biri diyor ki hizmet edeyim, biri diyor ki kurban edeyim. O yüzden bu e, karşıtlık biraz bu hafta zor gibi duruyor. Umarım hayatlarınızda hem haritalarınız destekliyordur hem de bu e, aslında bir yandan da iyidir. Evet zordur ama bir yandan da iyidir. Çünkü her gerilimin ardından bir e, iyilik çık- çıkar, bir dibe çöküşün ardından bir iyilik çıkar, çıktığı için hizmet hayatımızla ilgili, hizmet ettiğimiz alanlarla ilgili e, belki de e, kurban olmayı bırakmayı öğretecektir bu hafta bize. Tabii Mars'la Plüton'un karşı, e, zorlu açısı da bize e, hayatımızı dengeye getirmek için özellikle kariyer hayatlarımızla ilgili, işbirliği yaptığımız kişilerle ilgili, ortaklık yaptığımız kişilerle ilgili hayatımızı dengeye getirmek için bir mücadele edeceğiz demektir. Fazla savaşmaya gerek yok çünkü zaten dünyada bir savaş etkisi var. Bu bizim bireysel hayatlarımızda da bazı şeyler için savaşacağımızı söylüyor. O yüzden e, biz bunu daha çok mücadeleye yönelik e, yaşarsak bizim hayatlarımız çok daha rahat atlatırız. Dediğim gibi haritalarınız bu konuyu destekliyorsa, bu iki konu önemli konuyu destekliyorsa bu hafta size iyi gelecektir ama zor ve zorlukla dolu, birazcık da zorba, çünkü Mars'la Plüton'un arasında yaptığı zorlu açı biraz zorbalıktan da bahsediyor. O yüzden biraz dikkat etmemiz gereken bir hafta. Gelelim burçlara göre hangi alanlardan geliyor bu etki, bir de onlara bakalım. Yükselen koçlar arkadaşlar, Venüs altıncı evlerine giriyor ve Satürn'e on ikinci evlerinden karşıt açı yapıyorlar. Özellikle hizmet ettiğiniz alanlarda günlük hayatınızda dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü özellikle ilişkilerinize ve maddi hayatınıza dikkat ederseniz bu size iyi gelecektir. Ancak burada tabii ruhsal açıdan baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Özellikle otorite ile ilgili, yani bu patron da olabilir, müdür de olabilir, baba da olabilir, dede de olabilir. Eğer otoriter bir anneniz varsa bu da olabilir. Bu kişilere günlük hayatınızda dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kime hizmet ediyorsanız aslında bu alanda bu hafta biraz zorluk var. E, hizmet ettiğiniz e, maddi hayatınızı e, ve ilişkilerinizi e, zorlayacak bir hafta. Yine Mars sizin e, yedinci evinizde Plüto ile kariyer evinizden zorlu açı veriyor. Bu da şu demek olur. Mars sizin yedinci evinizde olduğu için yine ortaklık ettiğiniz, birlikte hareket ettiğiniz ya da eşiniz, eşinizin kariyer hayatı ile ilgili olabilir ya da sizin ortaklık yaptığınız insanlar, işbirliği yaptığınız e, ya da müşterileriniz, bu kişilerle ilgili mücadele etmeniz gereken bir haftadan geçeceksiniz. O yüzden e, bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. E, Ay bu haftaya girdiğimizde Aslan Burcu'nda e, giriyor. Bu da sizi biraz e, sizin beşinci evinizden etki ediyor. Bu da sizin öne çıkmakla ilgili de aslında bir e, anlaşmaya varmak için çalışıyorsunuz. Özellikle yine işbirliği yaptığınız insanlar, eşinizle bir anlaşmaya varmaya çalışıyorsunuz. Ama burada hem e, hizmet verdiğiniz insanlara hem de işbirliği yaptığınız insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü zor bir hafta. Yükselen boğalar için ise arkadaşlar e, Venüs onların beşinci evlerine giriyor. Bir kere aşkla ilgili, e, çocuklarla ilgili, sanatla ilgili, yaratıcılıkla ilgili konularda biraz mücadele etmeniz gerekiyor. Özellikle sosyal işlerle ilgileniyorsanız ya da sosyal bir çevreye hitap ediyorsanız ve buradan gelir elde ediyorsanız ya da çocuklarınızın sosyal çevresiyle ilgili ya da aşk, sevgilinizin sosyal çevresiyle ilgili bir e, gerilim var bu haftaya başladığımızda ve etkisi hafta ortasına kadar sürecek. Ee, özellikle salı günü çok e, ortaya çıkacak e, gibi duruyor. Bu konulara dikkat edin. Yani konu ilişkileriniz ve maddi durumlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü baskı altındasınız. Otoriteler e, tarafından ya da sosyal medyadaki ya da özgürlüğünüzü kazanmak istediğiniz konularla ilgili biraz gerilim var. Mars altıncı evinizde, hizmet ettiğiniz alanda e, günlük hayatınızı dengeye sokmak için uğraşıyorsunuz. E, Plüto sizin dokuzuncu evinizde, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa, bir akademik kariyeriniz varsa bu konularla ilgili savaşmak durumundasınız. O yüzden buradaki kişilere, özellikle yurt dışı bağlantılı kariyer işlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü savaşmadan e, elde edemeyeceksiniz gibi duruyor. Güneş de sizin altıncı evinizde. Bu da hayatınızda tabii e, sizin yine hayatınızı ilgilendiren konularla e, ilgili biraz mücadeleden bahsediyor gibi duruyor. E, Ay sizin dördüncü evinizde haftaya başladığımızda da e, Merkür'le olumlu bir açısı var. Bu da aile aile ile ilgili konularda bazı anlaşmalara varmaktan bahsediyor olabilir. Ee, yine Güneş altıncı evinizde, hayatınız biraz e, zorlu.
Mars'la yine Satürn arasında olumlu bir açı var. Bu da aslında işi kurtaran taraf, hani e, savaştığınız konuyu otorite figürlerinizle çözebileceğiniz anlamına da geliyor. Güç ortaya koymaktan bahsediyor e, denilebilir. Yükselen ikizler için ise gündemde arkadaşlar e, Venüs dördüncü evlerine girdi bu hafta başından itibaren ve Satürn'e karşıtlığı kariyer evlerinde. Evinizdeki ve ailenizdeki ilişkilerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yine otorite ile ilgili figürlere dikkat etmeniz gerekiyor. Maddi anlamda ve ilişkilerinizle ilgili anlamda e, hayatınızda bazı gerilimler olabilir. Size kariyerinizden baskı alabiliyor olabilirsiniz. E, evinize belki e, maddi paranız kısıtlanıyor olabilir. Çünkü otorite size baskı yapıyordur ve e, ailedeki paranız kısıtlanmak zorunda kalıyor olabilir. E, yine Mars sizin beşinci evinizde ve sekizinci evinizden Plüto'yla e, zorlu açı veriyor. Bu da sizin aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili, e, belki onların ortak gelirleriyle ilgili savaşmak durumunda kaldığınız ya da işte çocuğunuzun veya sevgilinizin bir kredisini ödemek zorunda kaldığınız bir durum söz konusu olabilir. Yani gökyüzünde biraz savaş çanları çalıyor gibi bir durum var. O yüzden biraz mücadele ediyoruz. Evet, iyi taraf şu, Mars'la Satürn arasındaki olumlu açı etkisini vermeye başladı. Bu da aslında bizim savaştığımız durumlarla ilgili belki de savaşın sonunda e, savaşı kazanabileceğimiz neyle ilgili sizin işte aşk hayatınız ve çocuklarınızla ilgili alanda savaşı kazanabileceksiniz. Verdiğiniz mücadeleyi olumlu sonuçlandırabileceğiniz bir haftadasınız gibi yorumlanabilir. Yükselen yengeçler için ise arkadaşlar Mars onların dördüncü evinde ve e, Plüto e, yedinci evlerinden zorlu açı veriyor. Kimin için savaşıyorsunuz? Eşiniz için savaşıyorsunuz. Birlikte hareket ettiğiniz insanlar için savaşıyorsunuz e, gibi bir durum söz konusu. Satürn sizin dokuzuncu evinizde, yurt dışı ile ilgili e, bazı bağlantılarınız varsa e, bunlar e, yani savaştığınız konu aslında eşim ve e, işbirliği yaptığım insanlar için savaşıyorum. Ne için? İşte eşimin yurt dışına gitmesi için ya da ne bileyim eşimin akademik kariyeri için savaşıyorum. Bunun sonucunu alacaksınız arkadaşlar. Ama bu hafta e, Venüs sizin üçüncü evinize girdiği için e, yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili de hayatınızda bazı e, gerilimler olabilir. Yine uzaklardaki insanlarla ilgili parasal konularla veya ilişkilerinizle ilgili bazı gerilimler olabilir. Bu konuya biraz dikkat etmekte fayda var. E, bu konu biraz sizi geriyor gibi duruyor.
Yükselen aslanlar için ise arkadaşlar Mars onların üçüncü evlerinde ve e, Plüto ile yaptığı zorlu açı aslında altıncı evlerinden. Yani savaştığınız konu aslında kardeşleriniz ve kariyeriniz için, e, kariyerinizle ilgili e, gündemleri dengeye sokmak için uğraşıyorsunuz aslında. Çünkü günlük hayatınızda en çok önem verdiğiniz şeylerden biri kariyeriniz ve bu dönemde bunun için savaşıyorsunuz diyebiliriz. Satürn sizin sekizinci evinizde olduğu için aslında ortaklı gelirlerle ilgili de ya da miras gündemleriyle ilgili de hayatınızda bazı durumlar var. Belki de bu konuyla ilgili kariyer elde etmek ya da işte hedefleriniz bu yönde olabilir. Bu konuyla ilgili e, savaşıyorsunuz ve aslında e, işin sonunda da Mars'ın Satürn'le yaptığı olumlu açıyla siz bu savaşı kazanıyorsunuz. Yani burada e, gökyüzünde evet bir savaş havası var Mars'la Plüto açısından, ancak Satürn destekli olduğu için de bu savaşın kazanılabileceğini, yani savaşı başlatan kişinin, e, yani sizin bu savaşı kazanabileceğinizi de söyleyebiliriz. Venüs sizin para evinize giriyor ve Satürn'le karşıtlık yaptığı açı da sizin yine sekizinci evinizden. Maddi konularla ilgili hayatınızda bazı gerilimler olabilir. E, maddiyatla ilgili hayatınızda bazı konularla ilgili özellikle otorite figürlerinizle e, savaşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu mirassa eğer e, tabii atalar, dedeler ya da ortaklarla ilgili olabilir. Çünkü miras dediğiniz şey ortaklı bir şey. Bunun için savaşmak durumunda kalabilirsiniz diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen başaklar için ise Satürn onların yedinci evinde, Venüs de bu hafta e, birinci evlerine giriyor. Yani ilişkilerle ilgili özellikle e, savaşmak durumunda kalacaksınız. Savaşmak değil de otorite figürlerle ya da üstlerinizle, karşınıza gelen insanlarla e, özellikle salı günü bir mücadeleniz söz konusu olabilir. E, gerilim yaşayabilirsiniz. Bu konuya dikkat edin. Tabii Venüs'ün birinci evinize girmiş olması size e, Satürn'ün karşıtlığını geçirdikten sonra ya bir ilişki getirecektir ya da bir para da getirecektir. Ama e, bu geçiş biraz başlangıç açısından zorlu olacaktır. Tabii sizin e, Mars-Plüto karesi e, maddi hayatınızla ilgili ve kariyer hayatınızla ilgili, maddi hayatınızda e, savaşmak, para için savaşıyorum dediğiniz e, bir dönemden geçiyorsunuz. E, ve burada Plüto sizin beşinci evinizde, bu aş, sevgilinizin veya çocuğunuzun veya borsa ile ilgili e, ilgileniyorsanız da bu işlerle savaştığınızı söyleyebiliriz. yedinci evinizden Mars'la Satürn yaptığı olumlu açı ise bu hafta size bu savaşın aslında sizin için olumlu sonuçlanabileceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü olumlu bir etkiye doğru gidiyor. Enerjisi bu hafta başlıyor. Ee, yükselen teraziler için ise arkadaşlar, yükselen terazilerin e, Venüs on ikinci evlerine girdi, Satürn altıncı evlerinde. Onlar günlük hayatlarında aslında zaten bir baskı altındalar. Ee, aslında Satürn tabii onların M C noktalarına, yani hedefler noktasına olumlu bir açıyla e, geçiş yapacağı için Ee, yine aslında kariyer elde etmekle ilgili güzel bir dönem iki buçuk yıl bu o yükselen teraziler için, ama şu andaki yaşayacakları Venüs karşıtlığı biraz gerilimden bahsediyor. Ee, özellikle ruhsal olarak maddi hayatınızla ilgili biraz çöküntü içinde olabilirsiniz. Belki günlük hayatınızda bazı şeyleri yoluna sokamadığınız için istediğiniz gibi kariyer elde edemediğiniz ve hedeflerinizi gerçekleştiremediğiniz için bu dönemde biraz ruhsal olarak hem maddi hem de e, ilişkiler açısından çöküntü içinde olabilirsiniz. Mücadele ettiğiniz alan ise Mars'la e, Plüto arasındaki zorlu açı sizin e, aileyle ilgili mücadele ettiğiniz, ailenizle savaşıyorsunuz aslında. Ailenizle savaştığınız bir durumdan e, geçiyorsunuz. Ailenin kariyeri için, ailenin amaçları için savaştığınız bir dönemdesiniz. Ee, o yüzden biraz ailede gerilimler olabilir veya siz agresif olabilirsiniz bu dönemde. Ee, ancak tabii savaştığınız şeyin sonucunu alacaksınız. Çünkü Mars'ın Satürn'e de yaptığı olumlu açı sizi hedeflerinizi de gerçekleştirebileceğiniz bir duruma götürecektir. Ama tabii e, gökyüzünde savaş çanları çaldığı için biraz bu haftayı zorlu geçireceğiz gibi duruyor. Yükselen akrepler için ise arkadaşlar Venüs onların on birinci evinde, Satürn ise beşinci evinde. Ee, yine aşk hayatı ve çocuklarla ilgili, borsa ile ilgili durumlarda biraz e, gerilim var. Sosyal gelirlerle ilgili bazı gerilimler var bu hafta e, diyebiliriz. Bu gerilim sizi e, aşktan da yaralayabilir. Çocuklarla ilgili yara almanıza e, sebep olabilir.
denilebilir. Mars sizin on ikinci evinizde, Plüto sizin üçüncü evinizde. Kardeşim için savaşıyorum, akrabalarım için savaşıyorum, eğitim için savaşıyorum, belki öğretmenlik için savaşıyorsunuz gibi durumlar olabilir. Yine Satürn sizin beşinci evinizde olduğu için Mars destekli bu konuya belki de e, belki sevgilinizin öğretmenliği için savaşıyorsunuz. E, belki bu konuda ruhsal dengenizi yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Bunun için mücadele ediyorsunuz. Bu savaşın sonunu elde, olumlu olarak elde edeceksiniz diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen yaylar için ise onlar Mars on birinci evlerinde ve Plüto ile yaptığı zorlu açı para evlerinden. Bu da maddi hayatınızla ilgili sosyal çevreyle ya da maddi özgürlüğümü elde etmek için savaşıyorum e, gibi bir durumdan bahsediyor. Satürn sizin e, aile evinizde, e, kökler evinizde, ev, emlak almak evinizde. O yüzden belki de bu dönemde bir para mücadeleniz var ve ev almak istiyorsunuz ya da ailenin bazı sıkıntıları var. Ee, bunun için mücadele ediyorsunuz gibi bir durum söz konusu olabilir. Tabii Venüs sizin artık kariyer evinizde yaklaşık yirmi gün boyunca ve Satürn'e karşıtlığı yine aile evinden. Evet, burada yine kariyerim için savaşıyorum, ailem için, e, aileme para getirmek için e, savaşıyorum, mücadele ediyorum gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani bu hafta e, güzel sözleri olmayan bir e, video çekmek zorunda kalıyoruz. Çünkü gerilimli bir hafta. Yükselen oğlaklar için ise onların Venüs dokuzuncu evlerine gitti. Direkt yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı ile olan ilişkiler, yurt dışından gelecek olan kişilerle ilgili bazı gerilimler var. Yolculuklara çıkmak, belki sevgilinizle bir uzak e, ülkelere yolculuk yapmak istiyorsunuz veya bir mahkemeden para beklentiniz var. E, bu konuyla ilgili bir gerilim söz konusu olabilir. E, bazı anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Yine Mars sizin kariyer evinizde, Plüto sizin birinci evinizde, yani kariyeriniz için savaştığınızda söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada e, savaşın sonunda evet e, savaşı kazanıyorsunuz. Nasıl? Yakın çevrenizden e, işte akraba, kardeş gibi bir çevreden otorite bir figürün size destek vermesiyle kariyer savaşını aslında kazanıyorsunuz da diyebiliriz. Yükselen kovalar için ise arkadaşlar Mars onların dokuzuncu evinde, e, yurt dışı ile ilgili, mahkeme süreçleriyle ilgili savaşıyorsunuz. Ruhsal olarak çok fazla bir mücadele var bu konuda ve belki de bir mahkemeniz var ve işin sonunda kazanç elde ediyorsunuz. Yani Satürn sizin para evinizde olduğu için mahkeme sürecim ya da yurt dışı ile ilgili bir sürecim var ve buradan bunun için savaşıyorum. E, ruhsal olarak çok mücadele ediyorum ve sonunda buradan para kazanıyorum, gelir elde ediyorum gibi bir durum söz konusu olabilir. Tabii Venüs sizin ortaklı gelirler evinize, sekizinci evinize girdiği için de yine parasal mücadeleler, ortaklıktan gelen e, kazançlarla ilgili, e, eşinizin gelirleriyle ilgili, miras gündemleriyle ilgili de bu dönemde bir e, mücadeleniz var diyebiliriz. Yani bu hafta aslında sizin <clears throat> ya da Venüs'ün Başak geçişinde sizin parasal mücadeleleriniz var diyebiliriz arkadaşlar. Ve son olarak yükselen balıklar için ise Satürn birinci evlerinde, Venüs yedinci evinize girdi. Müşterilerinizle, eşinizle, e, ortaklarınızla para mücadelesi veriyorsunuz veya ilişki mücadelesi veriyorsunuz. Karşınıza gelen figürlere biraz dikkat edin arkadaşlar. Burada e, zorluk yaşamayın. Mars sizin sekizinci evinizde, ortaklı gelirler evinizde ve Plüto'yla on birinci evinizden e, zorlu açı veriyor. Bu da sizin yine ortaklı gelirlerden e, kazançlarınızla ilgili e, bir mücadeleden bahsediyor. Yine özgürlüğünüzü elde etmek, e, sosyal gelirlerden kazanç elde etmekle ilgili de size mücadele vermeniz gerektiğini söylüyor. Ama işin sonunda tabii savaşı kazanıyorsunuz. Bu ortaklı gelirlerle ilgili, mirasla ilgili, banka kredileri olabilir. Bunlarla ilgili ya da eşinizin gelirleriyle ilgili bir savaştan bahsediyoruz burada. Ancak Satürn'le Mars'ın yaptığı olumlu açı size, sizin burada kendi otoritenizi koyarak bu savaşı kazanabileceğinizden bahsediyor denilebilir. Ama tabii bu hafta Venüs-Satürn karşıtlığı da yaşadığınız için karşınıza gelen insanlara da e, ne için geldiğine iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada e, para mı, ilişki mi, e, anlaşma mı, bu anlaşmalarla ilgili de bir mücadeleden bahsediyor diyebiliriz arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu haftayı kolay atlatırsınız. Haritalarınız desteklidir ki bu hafta güzel geçer.
Umarım hayat size güzel gelir. Yani çok da güzel şeyler söyleyemedim. Ben de bu, böyle kötü konuşmaktan pek beceremiyorum. Ama yine de e, sürçülisan ettiysek affola. E, kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına e, yorum yaparsanız algoritma beni daha fazla insana ulaştırır sayenizde ve birçok insana da hep birlikte katkı olmaya çalışırız. Kötü bile olsa e, bu hafta en azından önlem almaya çalışmanıza destek olurum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.